Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Otuzuncu Lem'a'nın altıncı nüktesi. İsm-i Kayyum'a bakar. Evet, altıncı nüktenin ismi kayyumu bakıp oradan gördüğünü izah etmesi var. Birer çekirdek hükmünde. O çekirdekleri, o işaretleri, o şuaları, pırıltıları böyle takip edip kainatın, bütün alemin, yaratılan bütün mahlukatın kayyumiyetinin ismi kayyuma baktığını. Yani, yani her şey yoktan var edildiği için, her an yoktan var edilmeye muhtaç olduğu için, her an yokluğa gittiği için kayyumiyet tecellisi, yani her şeyi ayakta tutan, yoktan var etmeye devam eden Cenab-ı Hakk'ın kayyumiyet tecellisi kesilirse, birini şu anda izah edecek, alem yok olur, alem mahvolur, hiçliğe doğru gider. Geldiği yere geri gider. Yani kudretten ilme döner, bize göre hiçliğe gider. O yüzden bütün alem şu anda, yani gördüğümüz şehadet alemi, diğer bütün alemler ismi kayyuma bakıyor, oradan medet alıyor. Allah'ın kayyum ismiyle ayakta tutmasıyla bütün alemi yoktan var etmeye kün feyekün sırrıyla devam ediyor. Bir an o bağlantı kesilse alem diyor mahvolur, yok olur diyecek. Evet, ismi kayyuma bakar. Bütün yaratılmışlar oraya bakıyor.